Merhaba arkadaşlar. Ben Zooteknik Selçuk Özkan. Bugün sizlerle besi danalarımızı geçiş sürecini tamamladık. Zaten azıtmaya falan başlamalarından belli. Ee, dediğim gibi konsantre bir yem şirketiyle çalışıyorum. Şu anda bunların besini konsantre yemle yapıyorum. Ee, geçiş süreçlerini şimdilik bitirdik. Geçiş süreci ne oluyor ile ilgili ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Fakat öncelikli olarak şöyle bir danalarımı göstermek istiyorum ki gelişimlerini sizler de görün. Ben gözle görülür derecede farkları yavaş yavaş hissetmeye başladım. Sizler de hissedeceksiniz zaten. Şu danam özellikle boy çok attı. Ayrıca şu arka kısmında etlenme başladı. Bu zaten yerde bici her türlü etleniyor. Şimdi arkadaşlar, geçiş süreci nedir? Geçiş süreci arkadaşlar hayvanlarımızın e, yeni bir yeme alışma sürecidir aslında. Yani örnek veriyorum, işte konsantre yemle arpayla beslemeye başladım hayvanlarımı. İşte bu süreçte bu hayvanların buna alışması demek oluyor. Peki bu yeme nasıl alışacaklar? İlk başta azar azardan başlayan, sonra gitgide miktarlarının arttığı, hayvanların yemelerine yani işkembelerinin tamamen bu yeme alışmaları süreci geçiş süreci deniyor. Bu süreci de yavaş yavaş miktarı artırıyorsunuz. Örnek veriyorum, işte konsantre yemden bir kilogram kullanacaksanız iki yüz gramla başlıyorsunuz. iki günde bir iki katını artırıyorsunuz. İşte arpa miktarını yiyecekleri miktara göre günlük bir kilogram ya da günlük yarım kilogram şeklinde artırıyorsunuz. Bu da hayvanlarınız gitgide zaten bu süreç içerisinde alışıyorlar. Ee, alışırken de arkadaşlar hayvanlarınızı yıpratmamaya veya çok fazla yormamaya dikkat edelim. Geçiş sürecini çok hızlı yaparsak zararı dokunabilir. Yavaş yapmamızın herhangi bir zararı yok. Bir de şey, hayvanlar besiye girdikten sonra şunun biraz zararı var arkadaşlar. Hayvanlar çok güreşiyorlar. Seviyorum ama bunu. Azıtmaları mutlu oldukları anlamına geliyor. İkinci olarak arkadaşlar şu dışkıyı göstermek istiyorum. Ee, beside arkadaşlar dışkı her şey. Dışkının şu yumuşaklık ve kıvamı benim için çok önemli. Çünkü hayvanlarımın kilo alıp almadığını, yani özellikle şu arka kalça kısmının dolup dolmadığını mesela ben bakarak anlayabiliyorum. Ama kilo alıp almadığını dışkıdan daha net anlayabiliyorum. Ya da kaç kilogram aldığını bu ay dışkıdan anlayabiliyorum. Şu anda arkadaşlar şu arkadaşımız altı buçuk kilo yiyor. Bu iki arkadaşımız yedi buçuk kilogram arpa tüketiyorlar. Yani çok devasa bir rakamda arpa tüketimleri var. Ama az önce dışkılarını gösterdim. Dışkılarında hiç arpa yok. Küçük küçük taneler görebilirsiniz. Onlar da yulafın taneleri. Bu demek oluyor ki verdiğim yedi kilo arpayı sonuna kadar sindiriyorlar arkadaşlar. Yani en küçük bir pürüz kalmadan sonuna kadar sindiriyorlar. Zaten bu yüzden arpa fileke kullanıyorum. Hem daha güvenli olması adına hem de daha hızlı kilo almaları adına arpa fileke kullanıyorum. Keratalar da burada azıtıyor. Sen azıtacak kimse kalmadı mı?
Ve arkadaşlar bu da zaten hayvanlarımdaki değişimi kendi gözler önüne seriyor arkadaşlar. E, bugünkü anlatacağım şeyler bu kadardı arkadaşlar. Videoyu kısa tutacağım, çok fazla uzun tutmayacağım. Ara ara bu danaları sizlere göstereceğim ve gelişimlerini sizler zaten kendi gözlerinizle göreceksiniz. Allah nasip ederse sonucu da hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Düşüncelerinizi, yorumlarınızı, fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz e, çok sevinirim. Hem de sizlere daha net bir şekilde yardımcı olmuş olurum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.